Selam arkadaşlar. Biz kızımızı almaya geldik.
Kızımız derken yani robot.
<laughs> Kızımız rahatsızdı birkaç gündür.
Kızım derken robot yani.
<laughs> Ve babamız almaya gitti.
Bir de
İnşallah olmuştur.
sonra kablo alacağız ne için?
Evet, internet için Poyraz'a, PlayStation için kablo alacağız.
Oyun videosu çekeceğiz zaten. Değil mi?
Kabloyu nereden alacağız? Babam biliyor herhalde, ben bilmiyorum.
Evet. Sonra eve gelince oyun videoları çekeceğiz.
Evet, inşallah. Canlı yayın yapacağız.
Aa geldi. Bebeğim geldi. Bebeğimiz geldi.
Evet.
Bebeğimiz geldi.
Ay çok şükür gelsin ya.
Yani robotumuz geldi.
Olmuyor. Bebeğimsiz, kızımsız olmuyor. Poyraz kablo aldı mı ne yapacağız? Canlı yayın mı yapacaksın yoksa video mu çekeceğiz?
Video. Bu seferlik video olsun.
Neredesin?
Bir dahakine canlı yayın.
Tamam.
Bir dahakine canlı yayın.
Poyraz. Teşekkür ederim.
Sıcak var mı dışarıda?
Yok yani buraya gelince kayboluyor.
80 mi geliyor bu?
Dışarı çıkmazsan yok sıcak. Dışarı çıkarsan
300 IBAN'a çıkacak.
Nereye?
300 IBAN.
İban mı? Özel abi.
İBAN.
Ne İBAN abi?
Evet, bana da telefonda dedi 380.
Önder abi hiç karıştırmıyormuşuz. Direkt IBAN'a çıkıyor.
Tamam.
80 180'i 80'i geri getiriyor.
Ne içiyorsun Poyraz? Meyve suyu iç. Meyve suyu mu içiyorsun? Bakacak mısın?
Hoş geldiniz.
Merhaba. Bir sorum olacaktı ama.
Buyurun.
Ben bu kelepçeyi aldım. Burada bir kuyumcudan eğitim vermeyeceğim. Onun için sadece yine de kontrol etmeniz amaçlı bakabilir misiniz?
Nereye bakalım kardeşim? 6 diye mi?
Evet. Yani bir arkadaşım şöyle bir şey.
Evet arkadaşlar, ben Bulvar AVM'ye geldim. Bakıyorum öyle.
Ne içmeye bakıyorsun?
Evet. Okullar açılacak. Bir ay kaldı şurada. Fazla bir şey kalmadı çocuğum.
Ayın 20'sinde açılıyor okul.
Hayır, 20'sinde açılmıyor.
20'sinde.
Hayır, 16'sında mı? Yani öyle bir şey, 16.
Poyraz şu pul mu? Şunlara bir bak bakayım orada. Yerdeki. Heh, evet.
Hayır.
Yiyecek mi Poyraz? Baban ne yapmaya, ne alacak?
Kablo almaya gidiyorum.
Kablo alacak sana. İnşallah bulur.
Bulamazsa o zaman nane yer.
Kamera dönsene.
Zaten gelirim. Arkadaşlar biz
Kablo arıyoruz. Biz Poyraz'ın kablosunu arıyoruz.
evet Oğullar AM'den çıktık.
Bir türlü bulamadık. Uygun AVM'den çıktık.
Evet.
Başka yere soruyoruz şimdi. 2-3 yere sorduk, bulamadık.
Evet kablo.
İnşallah bulursak Poyraz canlı yayında oyun oynayacak arkadaşlar. Öyle mi?
Evet.
<laughs> Evet, şu anda çarşıdayız.
Döner kokuyor ya.
Döner kokuyor mu? Karnın acıktın mı sen?
Yo.
Yedin de çıktın ya oğlum.
Yo, acıkmadım. Acıkmadım, hayır.
Alalım sana döner o zaman, yiyesin varsa.
Acıkmadım. Öztat'tan alır.
Acıkmadım, Öztat'tan alırız. Bak sen vay.
Acıkırsam alır Öztat'tan.
Olur, tamam.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı.
Evet.
Geldi babamın aldı kabloyu aldı. Aldı kabloyu aldı.
İnşallah olur. <laughs> Çok mutlusun. Çok mutlusun değil mi?
Videoyu çekeceğim yani. Söz tutmak böyle bir şey.
Olur mu dersin? Sence olur mu?
Bakacağız inşallah olur. Eğer olmazsa onun bataryası bitikti işte.
Bataryası bitikti. Hayır.
Bataryası değil, kablosu bozuktu ya. Oturuyordu.
Evet arkadaşlar, biz otoparka geçiyoruz.
Değil mi?
Arabamızı otoparka bıraktık.
Nerede?
<laughs>
Böyle buralara oluklara bak. Bak görüyor musun?
Nereye?
Aa bak bak aa bak. Küçük alçak yere bak bak. Aha aha aha. Bu bina şey yok mu? Aa bak aa bak.
Gri mi?
Aha bak aa buna. Şu yerdeki şey yok mu?
Tamam tamam.
Bak ucunda doluğun
He.
Beyaz da şuraya.
ucunu görüyor musun? <laughs>
Ay Allah'ım ya Rabbim,
Ulan nereye
Demin dedim ya, ömrümüzdeki en zor oluk taktı.
görünmüyor ki. Vay ana.
Bak karşıda aynısı var bak bak. Karşıda aynısı var.
Allah'ım ya. Bir de yukarıya bakıyoruz, arıyoruz.
Baba.
Ne zaman yaptınız burayı?
Çok var.
Ay.
Evet. Sosyale geldik. Poyraz yürümeyi tercih ediyor.
Merdivenden de inebilirdik.
Niye?
Daha iyi.
Eksi 2 ineceğiz değil mi?
2 miydi?
Ya.
Evet, 1, 2. Burası 0.
Sıfıra mı ineceğiz?
Ne oldu Poyraz, korkuyor musun? İstersen gel yürüme inelim. Gir gel, gel gel gel. Ha, geldi gel oğlum gel 10 dakikada.
Gel.
Hani sen de. Bak şimdi.
Çıkayım.
He?
Bir, iki, bir saracak mıyız
Korkma, korkma tamam mı? <laughs> Bak arkadaşların görüyor seni, korkma.
Ha. Ne yapayım arkadaşlar? Korkuyorum işte. Ben öyleyim. Ha, iki.
Niye korkacağım? Bir buraya korkuyorum.
Ya yeni ya ondan.
Boya yapmışlar.
Tamam buradan geçiyoruz Turgut. Tamam biliyorum. Allah Allah, sanki arabayı tanımıyoruz. Oğlum çimento kokuyor, çimento kokuyor işte, harç kokuyor yani, harç.
Sen bu taraftan geç oğlum.
Oo, kızımız da orada, bak kızımızı da aldık. Kızım kızım kızım, özledim kızımı. Kızımızı özledik. Bismillahirrahmanirrahim.
Sayı sana.
Oy.
Ama.
Herkesin biri arıyor beni, Mustafa gel diyor, yandım cane. Gel söndür beni diyorlar bana, güldür beni.
Beni.
Unuttum bebek, istemem bir daha, bu şarkı sana göndermeli. Vallahi güzeller benimle, o yüzden hiç işim yok seninle. Vallahi keyifler yerinde, benim keyfim.
Dalle. Dalle dalle. Dalle. Dum dalle dalle. Dalle dum dalle.
Çekmeköy madenler, rotamız bu yaz Maldivler. Benim ekibim sanki Babiller. Araban yeni alamam bebek, kapında seni alamam. Tükürdüğümü hiç yalamam bebek, bir dakika bile duramam.
Poyraz. Dalle.
Keyfim bizim hatunum çıtır come to back bebek, babalar hazır. Pardon nasıl geldi bir ısır, anlarım dilinden senin kızım. Her gün aynı terane, valla sıkıldım bütün mahalle.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Geceler çok şahane, oynarız her gece karnavale.
Beğenin lütfen, rica ediyorum.
Male.
Dalle, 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 dalle.
Ne var yani arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu videoda böyle. Bizi seyretmeyi unutmayın lütfen.
Kısa.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri öpüyoruz.
Kısa geri gel.
Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Böyle uygun AVM'den bunları aldım.
Biz eve geldik arkadaşlar.
Böyle tas aldım. Şöyle.
Video kapanışı yapmıştık ama tekrardan şöyle bir şundan örtü aldım. Bant aldık. Kayısı, üzüm. Eşim bir şeyler almış marketten. Poyraz'a dondurma koyacağım şimdi. Tamam. Hadi görüşürüz.
Hı.
Ha, evet.
Çok güzel. Ben beğendim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.